Arkadaşlar 7. denemeyle devam ediyoruz. Güzelce dinleyin beni. ABCD dikdörtgeni EF boyunca katlanıyor. AF ile EC üssü dik kesişiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla diyor x nedir diye soruyor. Beraber bakalım. 12 ise burada nedir? 12'dir. Katlama neydi arkadaşlar? Katlama aynısı bu tarafa göre. Mesela C'miz C üssü oldu. B'miz B üssü oldu. O zaman 12 ise CB'miz şurası ne olacaktır? 12 olacaktır. Doğru mu? Çok güzel. Mesela şurası 90 ise katlandı 90 nereye geldi? Buraya geldi. Ve bu 90 soruda verildiği için bu buna ne oldu arkadaşlar? Paralel oldu değil mi? 90 90. Dörtgen bakın bu 90 da buraya geldi. Katlandı. B'miz B üssüne geldi. Peki arkadaşlar o zaman buraya bakın. Hatta şurası da şuraya eşittir değil mi arkadaşlar? Şurası da şuraya eşittir değil mi arkadaşlar? Mükemmel. Peki bu 12 şuraya gelir mi? Gelir. Bu 12 oldu. Bu 12 de buraya geldi mi? Geldi. O zaman şu üçgene baktığımızda A, A, A kök 2, B, B, B kök 2, 12, 12, 12 kök 2 olacaktır. Tekrar anlatalım arkadaşlar. Şu uzunluk şuraya geldi. Bu uzunluk buraya geldi. Şu şuraya da 90 buraya geldi. Ve burada bir dikdörtgen oluştu. 12 şuraya kalkar. Bu 12'ye geçince 12 kök 2'dir. Başka bir çözüm yapalım. Katlanınca burası açıortay olur mu? Evet olur. Peki zaten burada 90 ise yukarısı da 90 olunca 45 45 oldu mu? Oldu. O zaman burası 12 12'den 12 kök 2'dir. Oradan da söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam. Bir dörtgenin üç kenar uzunluğu birbirine eşittir. Bir dörtgen çizeyim şöyle. Çizeyim. 3 kenarının uzunluğu birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Sonra bu kenarların arasındaki açıları ölçüsü 60 ve 80'dir. Bak 3'ü eşitmiş ve şunlar 60 ve 80 ise bu dörtgenin en geniş açısı kaç derecedir diye sormuş. Peki arkadaşlar şimdi biz burada ikizkenar yapacağız. Sizce böyle mi yapalım ikizkenarı, böyle mi yapalım? Hangisini yapalım? Sakın 60'ı bölmeyin. Çünkü 80 yaptık diyelim, 50 50 devam edemeyeceğiz ki soruda. Ama şurayı çekersek var ya 60 ve ikizkenar olduğu için tabanlar da 60 60 olacak. Nasıl üçgen oldu? Eşkenar üçgen. Burası ne olacaktır? Eşittir. 80 eksi 60'tan buraya 20 kalır ve ikizkenarın tabanları 80 80 gelecek. O zaman bu dörtgenin iç açıları 80, 60, 140 ve 80'den en büyük açısı 140 olacaktır. Tekrarlayalım. 3 kenarı eşitmiş. Kenar arasındaki açılar 60 ve 80'miş. Bu dörtgenin en büyük açısı kaç derecedir diye sormuş. Dolayısıyla böyle durumlarda 60'ı bölmeyin. Neden? Çünkü tepesi 60 bir ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir ve 60 60 60'tan burası da eşit gelecektir ve buraya 20 kaldı. İkizkenardan 80 80 gelecektir ve şu açı 140'tır. Bize büyük açı sormuş. Devam. Bir çiftte 5 metre uzunluğundaki bir yürüyen platform. Şu 5 metre uzunluğunda güzel. Uç noktasına yere dik şekilde yerleştirilen 3 metrelik bir direk. Bak 3 metrelik bir direk var burada. Desteklenip saman balyaları kamyona yüklenecektir. Daha sonra kamyonun daha rahat yaklaşabilmesi için platformun yeriyle olan açısı değişmeyecek şekilde Yer ile olan açısı değişmeyecek şekilde desteği 1.2 metre kısaltıp, şimdi üçgen 1,2 kısaltırsak ne olur? 1,8 olur değil mi arkadaşlar? 1,2 kısalttım. 1,2 metre kısaltıp bu tarafa çektiğimizde araç daha rahat yaklaşabildi. Ve dolayısıyla balyalar buradan daha rahat bunun içine düşecek arkadaşlar. Gayet güzel. Ama platformumuzun boyu yine kaç? 5'tir. Şurası yine kaç? 5. Buna göre destek kaç metre sola kaydırılmalıdır? Şuradan indiğimizde burası kaçtı normalde, şu uzunluk yukarıdan da kaçtı? 3'tü. Ne kadar kaydırılmalı? Bize burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar biz şöyle yapalım. 3 5'e 5. 3 4 5 değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Yani şunda tamamı nedir? 4'tür. Peki o zaman şuraya x dersek şura ne olacaktır? 4 eksi x olacaktır ve buralar bu buna nedir? Paralelleri benzerlik yapacağız. 4 eksi x'in 4'e oranı 4 eksi x'in 4'e oranı, bakın şu şekilde benzerlik çünkü buna paralel ya. 1,8'in 3 oranı. 1,8'in ne oranı? 3 oranı arkadaşlar. Buraya genişletelim. 10 ile çarp 18'e 30 anlamına gelir ve 6'ya bölersek 3 bölü 5'tir. Şimdi şununla şunun arasında işlem yaptığımızda, içler dışarı yaptığımızda 3 kere 4 12 eşittir 20 eksi 5x'ten arkadaşlar. 5x 8'e eşit. X'imiz 8 bölü 5'tir arkadaşlar. 16 bölü 10 olur. O da 1,6'dır. Tekrarlayalım arkadaşlar. 5 metre platformda şöyle 3 metrelik bir desteğimiz varmış. Buradan balyalar yüklenecekmiş. Araç daha iyi yaklaşması için açıyı bozmadan, yani şu platformun açısını bozmadan şunu 1,2 metre kısaltmışlar. O zaman ne oldu? 1,8 oldu yeni hali. Ve araç rahatça girebildi. Şimdi eskiden burası 3'tü ve burası 1,8 ise bu platform ne kadar sola alınmalıdır diyor. Dolayısıyla zaten burası 4'tü. 4 eksi x, 4 eksi x'in 4'e 1,8'in 3'e diyerek soruyu çözdük. 1,6 sola alınmalıdır dedik arkadaşlar. Devam. Şimdi bunun bir kenarı 4 ve bu düzgün altıgende taralı bölgenin alanları toplamı nedir demiş. Biliyoruz ki düzgün altıgen 6 tane neden oluşurdu? Eşkenar üçgenden oluşurdu. O zaman hepsi 60 60 60 yazabiliriz. Ya da hepsini geçtik. Zaten bu tam ortadan yarıyorsa değil mi? Düzgün altıgeni 60 60 bölerdi şu açı şu açı şeklinde. Neyse. 30 60 90, yine burası 60. Burada nedir? 30. Yine burası 60. Burada nedir? 30 şeklinde yazdığımızda. 30'un gördüğü 2, 60'ın gördüğü 2 kök 3 olunca nedir bir üçgen alanı? 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2. Kaç tane var bundan? Hepsi aynı çünkü arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Cevap 12 kök 3'tür. Tekrarlayalım arkadaşlar. Düzgün altıgeni, bakın şu köşegenler ne yapardı? Uzun köşegenler düzgün altıgeni 6 tane eşkenar üçgene bölerdi. O zaman hep 60 60'ları koyduğunuz zaman bakın hep 60 60 eşkenarı, yine 60 60 eşkenarı, 60 60 eşkenarından 30 60 90 üçgenleri oldu şunlar. Ve 90'ın gördüğü 4, 30'un gördüğü 2, 30'un gördüğü 2 eş dik üçgenler ve bir tanesinin alanı dik kenarlar çarpımının yarısından bulup 6 tane olunca 6 ile çarptık. Devam. C noktasında iki çember birbirine teğet. Şu doğruda A ve B noktasında iki çembere ayrı ayrı teğet. Taralı bölgenin alanı nedir? Öncelikle şunu unutmayalım arkadaşlar. Şurayı çektiğimiz zaman, bakın çektiğimiz zaman çok iyi bakın.
Bu ikisine de şöyle ortak teğet çizersem ortak teğet. Bakın şimdi değiyor, değiyor. Neden? Şu çember iki taraftan değiyor. Eşit oluyordu, hatırladınız mı değiyorsa? Peki hatta söyleyebiliyorduk. Neden iki taraftan değiyorsa eşit oluyordu? Çünkü merkezine çekersem yarıçaplar birbirine eşit olduğu için kollara inen dikmeler birbirine eşit olduğu için burası açıortay ve şunlar ne oluyordu? Eşit. Dolayısıyla hani şunlar eşittir. Peki burada da değiyor değiyor olduğu için burada eşit midir ve şurayı ne buldunuz 3 eşitse perfect triple. Yani ne geldi burası? 90 derece geldi. Peki 90 60 ise şu açı kaç geldi? 30 geldi. 30'un gördüğü 2 kök 3 ise 60'ın gördüğü 6 olacaktır. 90'ın gördüğü ne olacaktır burası? 4 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Şöyle çemberlerin merkezlerini birleştirdim. Merkezleri birleştirdim. Peki 60 ise TYT dikindiği için burası ne oldu? 30. Yarıçaplar eşit olduğu için burada ne geldi? Karışmasın. Şu da ikizkenar olduğu için 30 geldi ve 120 geldi. Yani buralar 2 2 olmaz mı? Çünkü A, A, A kök 3 120 30 30 üçgeni dikinerek de bulabilirsiniz. Peki 30 90 burası 60. Burası da 60. Bu da 60. Eşkenar geldi. Çünkü bu da buraya eşit aynı zamanda. Ya bu 6 ise burada ne geldi? 6 geldi. Şimdi amacım ne? Amacım şu yamuktan dilimleri çıkaracağım. Tüm yamuğun alanını söyleyeyim. Üst taban şöyle yandan bakınca biliyorsunuz TYT dikindiler. Üst taban 2. Alt taban 6 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz, çünkü yükseklik bakın dik dik, yüksekliğimiz dik yamuk. 4 kök 3 eksi. Niye çıkarmalıyım olmak için? Şu daire dilimiyle bu daire dilimini çıkarmalıyım. O zaman bana şu dairenin dilimini söyleyeyim. Pi 6'nın karesi pi karenin 360'tan ise 60'ı değil mi arkadaşlar? 6'da 1'i. Artı bir de neyi çıkarmalıyım? Pi 2'nin karesi bölü 360'da 120'si. Çok güzel. Şimdi buraya baktığımızda 4 şurası 16 kök 3 geldi. Eksi. Bu 6'da 1'idir. 6 pi geldi şurası. 6 pi artı. Bu da yine 3'te 1'idir. 4 pi bölü 3 geldi. Devam edersek 16 kök 3 eksi payda eşitlersek bunun paydası 1 ya. 3 ile yaparsak 18 pi artı 4. 22 pi bölü 3 geldi. Cevap da budur arkadaşlar. Şimdi tekrarlayalım. Ortak teğeti çektiğimde şu ikisi eşit değiyor değiyor bu çembere. Bu da ortak teğet olduğu için ikisi eşit ve burada 90 derece muhteşem üçlüden geldi. Muhteşem üçlüden geldi diyorsunuz. Başka türlü ispatlayamazsınız. Ne var ki? A, A derim, B, B derim. 2 artı 180 A artı ve 90'dır yani. Buradan arkadaşlar dikindim, dikindim, merkezleri birleştirdim. Ve 60 ise burası 30 geldi. Yarı çaplardan 30 geldi. O 2 kök 2 2 geldi. 30, 90, 60. Burada da eşkenar geldi arkadaşlar. Burada 30'un gördüğü kök 60'ın gördüğü 6 olmuştu. 6, 6, 6 geldi. Zaten 90'ın gördüğü burada 4 kök 3'tü. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı h yamuğundan 60'lık dilimle 120'lik dilimi çıkardık. O da pi 6'nın karesinin 6'da 1'i ile pi 2'nin karesinin 3'te 1'i 120 derece ve sonuç geldi arkadaşlar. Devam. 5 adet özdeş dikdörtgensel bölge yukarıdaki gibi dizildiğinde oluşan şeklin çevresi x oluyormuş. Buna göre aynı dikdörtgensel bölge şunun gibi yerleştirilirse de şeklin çevresi kaç x birim olur? Şimdi buraya baktığımızda bunun kısa kenarlarını A, A, A alayım. Özdeşler zaten. Şurası B, şurası da B.
Şurası da B, şurası da B. Şimdi direkt bunun çevresini bulurken B, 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 B. 4 tane B'miz var. A, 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 A. 4 tane A'mız var. Şimdi nereye alamadım? Şuraya alamadım. Peki şurası B, şurası B, şurası B ama şu A. Yani şunla şunun toplamını almak istesem 3B'den A'yı çıkarmam gerekmez mi? Evet. O zaman 3B'den A'yı çıkartayım. Şimdi peki şurayı bulurken nasıl bulacağım? Orası da B, B, B ve şurası da A. Demek ki 3B'den de şu A'yı çıkarırsam şununla şunun toplamını veririm. O zaman 2 tane var. Çünkü buradaki de 3B eksi A, burası da 3B eksi A. Ve topladığım zaman arkadaşlar dağıtalım. 4B artı 4A artı 6B eksi 2A'dan arkadaşlar 10B artı 2A oldu. Üsttekinin çevresi. Alttakinin çevresine gelelim arkadaşlar. A, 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 A. Şuraya da B, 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 B dediğimde. Şimdi güzelce anlayalım. Normalde yine şurayı karıştırmayayım. Şöyle dursun. Bu neymiş? X'miş. Çünkü X'i vermişti. Şimdi aşağıda bunu bulalım. Ne var yine burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6B var. Artı 1, 2, 3, 4 tane A var. Artı nereleri almadık şu anda? Şu bölgeleri almadık. Peki normalde şurası B, burası B. Peki burası A olunca şu bölgeye kalan uzunluk 2B eksi A değil midir? Çok güzel. Peki aynı şekilde burası B, burası B. Şurası A olunca şuraya kalan bölge 2B eksi A olduğu için yine 2 ile çarpsam olur mu? Olur. 6B artı 4A artı 4B eksi 2A'dan arkadaşlar ne geliyor? 10B artı 2A geliyor. Şimdi bakıyorum 10B artı 2A buldum. X birimdi. Bu da 10B artı 2A geldi. O zaman onun da çevresi ne olacaktır? X birim. Yani kaç x'tir? 1x'tir arkadaşlar. Hemen tekrar edelim arkadaşlar. Çevreyi bulurken arkadaşlar böyle çevresini dolanıyoruz değil mi? Hatta şarkısı neydi? Dolana, ay dolana, dolana, yıl dolana. Çevreyi bulacağız. Dolayısıyla buradan ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A, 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 4A'mız var. B, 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 4B'miz var. Şurayla şuranın toplamı 3B'den A çıkarıp orada var. 3B'den A çıkınca altta var 2 tane var. Ve 10B artı 2A'mız dedik. Bunun çevresi x olduğu için x'e eşittir dedik. Aşağısı kaç x'tir diye sormuş. A, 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 4A var. B, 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 6B var. Şimdi şununla şunun toplamı 2B eksi A. Şununla şunun toplamı 2B eksi A olunca 2 tane 2B eksi A. O da 10B artı 2A geldi. O zaman x'in çevresi eşit geldiği için o da kaç x birimdir arkadaşlar aşağısı da? Bir tane x birimdir. Aslında bunda şöyle de düşünülebilirdi. Hani bu daha iyi anlayın diye yaptım. Şöyle de düşünülebilirdi. Mesela sonuçta bunlar hep ayrı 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 olsaydı çevre kayıpları nerede oluştu? Şu bitiştiği yerlerde çevre kaybı var. Çünkü orası sayılmayacak. Peki o zaman burada hem bunun A'sı hem de bundan gelen A kaç A kaybetti? 2A çevre olarak. Çünkü çevresinde eskiden o vardı. Birleşince gitti. 2A. Bak dikkat et. Şuradaki bir A bir de alttakinden yine değdiği için 2 tane 2A. 2A, 2A. Toplam şu bileşen 2, 4, 6, 8A kaybediyor.
Burada da bitişli yerler 2, 4, 6, 8A kaybediyor. İkisi de hepsi ayrı ayrı olsaydı bulduğu çevreyle bitiştiklerindeki çevrede şu birleştiği yerler gözükmediği için dış çevrede orayı kaybetmiş oluyor. 2A, 4A, 6A, 8A çünkü karşılıklı bak hem aşağıdan hem üstten gidiyor çevre. 2A, 4A, 6A, 8A gidiyor. İkisi de gittiği için aynıdır. Ha, anlayanlar problem yok. Hocam anlayamadım, sorun değil. Çok güzel şekilde demin anlattık zaten mantığıyla. Tamam, devam. Aşağıdaki şekilde bir duvar saati gösterilmektedir arkadaşlar. Bir reklam ajansı çalıştığı firma için bu saatin yüzeyini maviye boyuyor. İki çizgi arasındaki bölgeyi firmanın reklam bilgilerini girmek için beyaza boyuyor. Buna göre beyaz bölge alanının saatin tüm alanı oranı nedir demiş. Yani şuranın tüm alanı oranı nedir? 9 ile 3'ü tam ortadan yardığı için arkadaşlar çaptır. Arkadaşlar bakın tam 9 ile 10 saati ile 2 ile 3 arasındaki bakın mesafe aynı olduğu için bu buna nedir? Paralel olmak zorunda. 360'ı 12'ye bölersek 12 saat olduğu için bir tane saat arasına kaç derece gelir? 30 derece gelir. Yine aynı şekilde şöyle yapsam burada nedir? 30 gelecektir. Gayet güzel. Şuradan dikinersem yukarı. Şunlar 60 60 olmak üzere. Şurada 30 geldiği için 30'un gördüğü R ise 90'ın gördüğü kaç R olur? 2R olsun. Böylelikle rahat işlem yapmak adına söylüyorum. Ve şurası ne geldi? R kök 3. Burada ne geldi? R kök 3 geldi. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Şu iki dilimin alanını bulacağım önce. Şöyle şu alanla şu alan. 30 artı 30 60 derecelik bir alandır. Yani bundan iki tane var gibi. O zaman yazalım. Pi 2R'nin karesinin 360'ta 30'undan 2 tane var. Şu ikisi. Şu üçgen alanı nedir? R çarpı 2R kök 3 artı R çarpı 2R kök 3 bölü 2. R çarpı 2R kök 3 bölü 2 de bize o üçgen alanı. Neyi verdik? Şu bölgenin alanını bulduk. Yani şurayı bulduk. Oranın tüm alanı oranı nedir diyor. Tüm alan yarıçapı 2R almadık mı? O zaman pi 2R'nin nesi karesi. Şimdi devam ettirdiğimde arkadaşlar 30 ile 360 olsa buraya kaç geldi? 12 geldi. 2 ile de 2 sadece buraya kaç geldi? 6 geldi. Yukarısı da ne oldu? 4 pi r kare bölü 6 oldu. Artı şurası da şu ikiler gitti arkadaşlar. R kare kök 3 geldi bölü aşağısı da 4r kare pi ile çarpınca 4r kare pi geldi. 4 bölü 6 şu da sadeleşirse kaç geldi? 2'ye 3 geldi. Yukarısı arkadaşlar 2 pi r kare bölü 3 artı payda eşitledim. 3r kare kök 3 bölü 3 bölü 4 r kare pi geldi arkadaşlar. R kare pi. Üst tarafı yazalım arkadaşlar. Üst taraf ne oldu? 2 pi r kare artı 3r kare kök 3 bölü şu 3 ile aşağısı çarpılıyor. 12 r kare pi. R kare parantezinde r kareler gideceği için arkadaşlar cevap 2 pi artı 3 kök 3 bölü 12 pi olacaktır arkadaşlar. Çünkü r kareler burada şurayı şöyle göstereyim. R kare parantezinde 2 pi artı 3 kök 3 olacağı için r kareler gitti ve 2 pi artı 3 kök 3 bölü 12 pi oldu arkadaşlar, anlatayım. Her bir saat arasında 360 12 30 derece olacak. Şuradan çekince de 30 derece. Buradan çekince de 30 derece oldu. Dolayısıyla buradan inen dikler de yarıçaplar aynı olduğu için dikler de aynı olacağından bu buna paraleldir arkadaşlar. Gayet açık. Dolayısıyla 90 gördüğü 2R ise 30'un gördüğü R, 60'ın gördüğü R kök 3, bu da R kök 3 geldi. Sonra pi 2R'nin karesi bölü 360'da 30'dan 2 tane var. Artı R çarpı 2R kök 3 bölü 2 ekledim. Şurayı buldum. Bunun bize tüm alanı oranı sormuş. Pi 2R'nin karesini. Geri kalan işlemlerden soru geldi arkadaşlar. Kolay değildi. Gayet güzel, devam. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Soru diyor ki yukarıdaki birim küplerden oluşan yapıdan numaralı küplerden hangileri çıkarılırsa yapının sağdan görünümün alanı değişmez. Yani buradan baktığımızda alanı değişmez. Hangileri çıkarılırsa. Bakalım. Öncelikle sağdan baktığımda hangi alanları görüyorum? Şurayı, şurayı, şurayı sağdan baktığımda. Şurayı, şurayı, şurayı ve şurayı görüyorum. Çok güzel. Sağdan bakma gördüğüm alanlar bunlar. Şimdi örnek veriyorum. 3 çıktığında şu alan görüyordum gitti ama arkasında bir küp olduğu için onun yerine bir alan gelmiş oldu. O zaman bu yapının sağdan baktığımızda alanı değişti mi? Değişmedi çünkü aynı alandan arkada geldi. Arkasında küp olduğu için. Peki 2 çıkarsa 2 gitti ama tam karşısında arkasında bir küp olduğu için bu alan yerine şu alanı göreceğiz sağdan baktığımızda ve dolayısıyla arkadaşlar yine bir alan gelmiş oldu. Alan yine değişmemiş olur. Yani 2 ve 3 var. Devam edelim. 1 olursa 1'i kaldırdığımızda bu alanı görüyorduk ama arkasında küp olmadığı için arkası boş kalacağından alan ne olur sağdan baktığında alan azalır. Yine aynı şekilde 4 kalkarsa arkasında küp olmadığı için orası yine gözükmeyeceği için sağdan baktığımızda o alan yine azalmış olacaktır. Yani değişmiş olacaktır. O zaman 2 ve 3 küpleri çıkarsa sağdan bakıldığında alan değişmez. Tekrarlayalım. Şimdi arkadaşlar sağdan bakıldığında şu alanları görüyoruz. Dolayısıyla 3 giderse tam arkasında bir küp geliyor. Alan değişmiyor. 2 bu gittiğinde onun arkasında bir küp var. Yine aynı alanı sağdan görebiliyorum. Ama 1 gittiğinde arkası boş. O alan gitmiş oluyor. 4 gittiğinde arkası boş. Alan gittiği için alan azalacak. Yani değişecektir. Dolayısıyla 2 ve 3 küpleri çıkarsa alan sağdan bakımda değişmez. Devam. Bize diyor ki bura 3, bura 1. 1 ve 3'te kesen doğrular var. Taralı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Benim şu noktanın koordinatlarına ihtiyacım var. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunun koordinatını bulabilirsem eğer, bu koordinatın y'sini bulursam al size tabanı 2, yüksekliği y olan bu üçgen alanından şu alanı bulurum. Şu tarafa doğru çekersem bu da o noktanın koordinatının nesidir arkadaşlar? X'idir. Yükseklik bu da taban. Gördüğünüz bakın. Yükseklik tabandan da yine o şekilde alanları bulabilirim. İki doğrunun kesişim noktası nasıl bulunur biliyor musunuz? İki doğru denklemini ortak çözerek. Bana bu doğru denklemini yazar mısınız? Bir doğru denklemini Doğruları kestiği noktalarla kısa yöntemi neydi? Nasıl yazıyordu? X bölü x kestiği nokta, y bölü y kestiği nokta eşittir 1 değil miydi? Evet. O zaman bu doğruyu yazar mısınız? X bölü x kestiği nokta, y bölü y kestiği nokta eşittir 1'den. Payda eşitlersek bunu 3 ile yaparsak 3x artı y eşittir 3 geldi. Sonra bu doğruyu yazalım. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1'den. Şunu 3 ile yaparsak x artı 3y eşittir 3 geldi. Şimdi ben buradan nasıl ortak çözerim arkadaşlar? Gelin burayı eksi 3 ile çarpalım. Çarparsak ne olur? Yukarıya aynen yazayım. Aşağısı eksi 3x eksi 9y eşittir eksi 9 geldi. Toplarsak bunlar gitti. Eksi 8y eşittir eksi 6'dan y'miz 3 bölü 4 geldi. Sonra bu y'miz 3 bölü 4'ü tekrar burada yerine yazalım. Ortak çözmek için. 3x artı 3 bölü 4 eşittir 3'ten karşıya attım. 3x'imiz arkadaşlar 3 eksi 3 bölü 4'ten 9 bölü 4. X'imiz yine 3 bölü 4 geldi. X ve y'miz aynı geldi. Bura 1'e 3. Bu da 1'e 3. Simetrik şekilde ise şu şekilde. Yani y eşittir x'e göre simetrik şekilde arkadaşlar. 1'e 3 ve 1'e 3 ise şunlar birbirine ne oluyor? Eşit geliyordu arkadaşlar ki geldi. Demek ki şöyle yapınca şurası da B, şurası da A oluyorsa yani A'ya B, B'ye A ise o zaman bu kesinlikle koordinatları birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. MM'dir. Neyse. X'imiz de 3 bölü 4, Y'miz de 3 bölü 4 noktamızın. Dolayısıyla şunu alınmak için yükseklik 3 bölü 4 çarpı taban 2 bölü 2 artı yine yükseklik 3 bölü 4 çarpı taban 2 bölü 2'den çat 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 3 bölü 4 artı 3 bölü 4 6 bölü 4'tür. Yani diğer bir deyişle cevap 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Tekrarlayalım. Şimdi tekrarlayalım. Ne yaptık arkadaşlar? Böyle doğrular kesiştiğinde şurada kalan alanlar sorulduğunda bu tarz kesişme bölgelerindeki alanlar sorulduğunda şu noktayı bulmak çok önemlidir. Niye? O noktayı eğer bulursak bu x'i bu da y'si olacağından yükseklik ve taban, yükseklik ve taban diye soruyu çözebiliriz. Peki nasıl olacak? Doğru denklemi nasıl yazılıyordu kısa yöntemi? X bölü x kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta eşittir 1. X bölü x kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta eşittir 1 deyip bunları ortak çözdüğümüzde y'miz 3 bölü 4 geldi. X'imiz 3 bölü 4 geldi. Sonra yükseklik 3 bölü 4 taban 2 bölü 2. Yükseklik 3 bölü 4 taban 2 bölü 2'yi aldık, topladık ve alan geldi arkadaşlar. Devam. Soru çok rahat bir soru. Şurası 12, şurası 8 ise Pisagor yapalım. Gelin şuraya m diyelim. M kare eşittir 8'in karesi artı 12'nin karesinden m kare eşittir 64 artı 144'ten m karemiz kaç geldi? 208 geldi. Yani m'miz kök 208 arkadaşlar. O da 208 16 çarpı 13'tür. 16 dışarı çıkarsa 4 kök 13 geldi. O zaman burada 4 kök 13 ise buraya ne gelir? 2 kök 13 gelir. Burada ne gelir? 2 kök 13 gelir. Muhteşem 3'ten 90 inen kenar ortay böldüğü parçalara eşit oluyordu. Yani burası da 2 kök 13'tür deyip normal geometri bilgimize çözdük. Ama bunun daha diğer yöntemi de şudur. Bura orta nokta mıdır? Evet. Toplamının yarısı, hadi söyleyin, 0 artı 0 artı 8 bölü 2 toplamının yarısı 12 artı 0 bölü 2'den ne geldi? 4'e 6 geldi.
Peki 4'e 6'nın orijine uzaklığı nasıl bulunur? X'leri farkının karesi, y'leri farkının karesinin karekökünden arkadaşlar. Çünkü 0 geldi. 2 kök 13 geldi. Yine olmadı hocam, şöyle yapabilirsin. Daha farklı. Şuradan dikinersem eğer. Paralellik geldi mi? Geldi. Orta taban. 12 ise bura kaç gelecektir? 6. Peki paralel orta taban. Şununla şu eşitse burada eşit değil mi? Eşit. O da 4 4 olacağından Pisagor'dan yine burası 2 kök 13 gelecektir. Bir sürü yöntem var arkadaşlar. İstediğinizi yapın. Evet arkadaşlar, soru gayet kolaydı. 12 8 ise Pisagor'dan 4 kök 13, 12 2 kök 13, 2 kök 13 ise 90 inen kenar ortay böldüğü parçalar eşit olup muhteşem üçten 2 kök 13'tür. Ya da hocam toplamının yarısından orta noktayı buldum. Orijine uzaklığını buldum. X'leri farkının karesi artı y'leri farkının karesinin karekökü. Ya da hocam dik çektim. Burası eşit böldüğü için paralellik de var. Orta taban 12 ise burası 6. Çünkü 1'in 2 oranından dolayı. Sol taraf 2'ye bölüyorsa sağ taraf da 2'ye bölüyor 4 4'ten. Pisagor'dan yine geldi. Soru yapıldı. Devam. Evet arkadaşlar, dikdörtgen prizmasının yüzey köşegenleri 2 kök 5, 2 kök 13, 2 kök 10 olduğuna göre cisim köşegenini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bunu rahat görebilmeniz için arkadaşlar hemen şöyle geçici olarak yapalım. Bir köşegeni 2 kök 13, şurası 2 kök 13 olsun. Diğeri 2 kök 10 olsun. Diğeri de arkadaşlar ne olsun? 2 kök 5 olsun. Şuraya A, B, C dersek arkadaşlar A kare artı C kare nedir? Söyleyin. A kare artı C kare Pisagor'dan 2 kök 13'ün karesi. Yani 52 gelir. Sonra B kare artı C kare nedir Pisagor'dan arkadaşlar? Pisagor'dan, çünkü orada 90. 2 kök 5'in karesi yani 20 gelir. Sonra A kare artı B kare nedir arkadaşlar Pisagor'dan? 2 kök 10'un karesi yani 40'tır. Toplarsak 2 parantezinde A kare artı B kare artı C karemiz kaç olur? 60, 112 olur. Buradan A kare artı B kare artı C karemiz 56 geldi. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir anlatım yapmak durumundayım. Cisim köşegeni bir dikdörtgenler prizmasında en uzak iki köşe arasındaki uzaklıktır. Peki o zaman şurası B, şurası A, şurası C ise şöyle çekersek bir kenar yüzeye dikiniyorsa o yüzeyden gelen doğruya neydi? Dik oluyordu. Peki şurası A kare artı B kare değil mi? Evet. Şu Pisagor'dan da son olarak o zaman bizim cisim köşegenimiz A kare artı B kare artı C karenin kareköküdür. O zaman cisim köşegeni 3 ayrıtın kareleri toplamının kareköküdür. Zaten orayı ben biliyordum 56. Kök 56'da 2 kök 14 olacaktır arkadaşlar. Tekrarlayalım. Bize 3 tane yüzey köşegen gelmiş. 2 kök 10, 2 kök 13 ve 2 kök 5 olmak üzere. A kare artı C kare 2 kök 13'ün karesini. İşte atıyorum B kare artı C kare 2 kök 5'in karesini. A kare artı B kare de 2 kök 10'un nesi? Karesini verecektir. Dolayısıyla o yüzden 40 oldu ve topladım. 2 A kare B kare C kare 112, A kare B kare C kare 56'dır. Zaten cisim köşegeni arkadaşlar. Şurası C. Şurada aşağının köşegeni A kare B karenin Pisagor'dan A kare B kare C karenin karekökü oldu. Demek ki cisim köşegeni 3 ayrıtın kareleri toplamı nesiymiş? Kareköküdür. Dolayısıyla yerine yazdık ve cevap 2 kök 14 geldi. Peki burada ek bir soru soracağım. Burada bize mesela B kenarını ayrıca bulun, A kenarını ayrıca bulun dese yapabilir miydiniz? Şöyle yapılabiliyordu arkadaşlar. Zaten bunu bulmadık mı şunu? Bulduk. Çok güzel. Peki A kare artı C karenin 52 koy.
B'yi bulduk. B artı çıkanı 20 koy. A'yı bulduk. Gördünüz mü? Hepsini sırayla da istesek bulabiliyorduk arkadaşlar. 8. denemede görüşmek üzere. See you later now.